Herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi kullanılmayan, tek eşi kalmış, diğer eşini kaybettiğimiz patikten güzel bir kalemlik veya makyaj kutusu yapacağız. Bunu ters çeviriyoruz. Dikiş dikeceğimiz için içte kalsın, görünmesin dikişlerimiz. Aynı o renge yakın bir renk olaraktan elimde kırmızım var. İğne ve ipliğim. Bunu da kullanacağız. Ve bu şekilde daha öncesinden kullanılmayan eski bir yelek var. Yeleğimizin fermuarı bize lazım. Bu taraf fermuarının ucu kesikti. O yüzden burayı da keseceğim. Eşitleyeceğim ikisini birbirine. Burasından kesiyorum fazlalığını, açıyorum. Dikiş yerini söküyoruz, çıkartıyoruz, ayırıyoruz. Arasında dikişleri var. Dikişini yakaladınız mı kolaylıkla sökülebilir. Görmüş olduğunuz gibi. Burayı da açtım hemen hemen o kadar. Ve kesiyorum. Biraz fazla keselim, sorun olmaz. Kısaltırız. Buradan da kesiyorum. Bu tamam. Bu şekilde fermuarım elimde. Dikerken dikkat edin. Biri ters, biri düz olmasın. İkisinin de düz olmasına dikkat edin. Üzerindeki fazla ipliklerini alıyorum. Ve bunu patiğimin ağzına dikeceğim. Tamam, bu şekilde. Şimdi patiğime göre ayarlıyorum. Bu tarafı içte kalacak, görmüş olduğunuz gibi ters tarafı. Bu düz tarafı da bu tarafına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Böyle. Fazlalığını da bu tarafına veriyorum yine. İçeride kalacak çünkü burası içeri olacak. Böyle bu şekilde dikeceğiz. Çok fazla getirirseniz içeri doğru fermuar açıp kapattığınızda bu dikişler takılabilir örgü. Biraz şöyle uca doğru veriyorum. Fazla da uca verirseniz çabuk sökülür. Ortalı yapıyoruz. Bu şekilde ortalayarak dikiyoruz. Dikerken de tam dümdüz katlıyorum. En başından başlayarak fazla, fazlalık payımı da veriyorum. Bu şekilde dikeceğim şimdi. Buraya kadar gelince fazla kısmımı keseceğim. Başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde başa kadar diktim. İpimi biraz çektim. Arada boşluk olmasın diye sık diktim. Bu tarafı da aynı şekilde diktim. Fazlalıklarım burada. Böyle ikisi de duruyor. Buranın fazlalığını kesebiliriz. Bura çünkü kapandı. İğnem aşağı tarafında kaldı. Buranın fazlalıklarını alıyorum. Burası bu kadar. Buranın da fermuarlı tarafı burada. Gördüğünüz gibi fazlalıklarını alıyorum. İpimi kesmeden ipe dikkat edin. Aldıktan sonra aynı boyutta oldu gördüğünüz gibi. Fermuarımı şimdi takmam lazım. Fermuarını takıp geçiriyorum. Pardon, diğer taraf. Fermuarını geçireceğim. Daha sonra aşağıda açık kalan yerini dikeceğim. Bir ters çevirmem lazım. Fermuarımı geçirdim. Şimdi bu fermuarın kökünün açılmaması için ipliğimi kopartmamıştım. Burada duruyor. Uçları bu şekilde açık. Açılmaması için dikiyorum burayı. Bağlıyorum, birbirine bağlantı yapıyorum. Fazla içeriden almayın. Ters çevirdiğiniz zaman çirkin görüntü oluşturmasın.
Daha sonra siyah iplikle açılmaması için arkasından onu tekrar düzelteceğim. Şu anda fermuarı tutması yeterli. Tamam. Buradan kesiyoruz. Şimdi bir siyah ipliğim var. İğneme geçirdim. Çeviriyorum tekrar. Bu açık kalan yer bu şekilde oldu. Onu içeriye veriyoruz. İçeriye verdikten sonra tersten alıyorum. Bakın alttan batıyorum ki dikiş görünmesin. Tersten batıp çektim. Buradan bir köprü oluşturuyoruz. Köprüyü yapalım ki açılmasın. Önce bir tam kapatalım. Arada potluk kalıyor mu? Çok güzel. Hiç kalmıyor. Köprü oluşturuyorum buradan. Karşıya ikisini birbirine tam dikerek kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde burayı boğuyoruz. Birkaç sefer yapalım ki açıp kapattıkça zamanla fermuar orayı yırtmasın. Bu şekilde oluyor. Burayı diktim, düğümledim. İpliğimi kestiğimde içinden görünmemesi için iç tarafa doğru veriyorum. Aslında orada düğümlü kopmaz zaten. İç tarafa geçtikten sonra kökünden bir kesiyorum. Kestim. Burayı da içeriden dikmiştik. Burayı da bu taraftan diktik. Bu şekilde çok güzel bir kalemlik veya makyaj kutusu oldu. Daha önce süslemiş olduğum kalemliğimi göstereyim. İçerisinden kalemlerimi içerisine koyabilirim. Harika oldu. Çok da rahat sığdı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Kalemliğim hazır. Siz de kendi kalemliğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Çok becerikli olduğumuzu göstermeliyiz. Kendimizi geliştirmeliyiz. İstersem içerisine makyajlarımı da koyarım. Kapatırım. Çantama atarım. İstersem içerisine dikiş malzemelerimi koyarım. Ki ben öyle yapacağım. Dikiş malzemelerimi içerisine koyacağım. En azından pratik olur. Hiç yer tutmaz. Elimin altında olur. Dikiş malzemelerimi içine koyuyorum. Makasımı da koyuyorum. Bu şekilde. Kapatıyorum. Bakın çok güzel oldu. Siz de kendiniz yapabilirsiniz. Hoşça kalın.